Hmm, şimdi kim olsam, kim olsam acaba? Kim olsam? Buldum. Tabii ki menkıbe cadısı olacağım.
E madem kız tavlayacağız kanka, ben façamı düzeltip geleyim.
Ha tamam düzelt gel kanka. Yalnız boyunu uzun göstersin diye boyuna çizgili bir şeyler giy.
Tamam peki. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Aa Menkıbe teyze merhaba. Ben de çıkıyordum.
İyi hadi güle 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 güle.
Güle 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 güle.
Aa merhaba çocuklar, kolay gelsin.
Sağ ol Menkıbe Hanım teyze.
Hoş geldiniz Menkıbe Hanım teyze.
<laughs>
Minik kuşum nasılsın, iyi misin?
Geldim. Geldim. Ay kapı gibi ya. Geldim. Zili koparacaksın. Geldim. Ay. Allah dur yavaş.
Verdiğiniz para fazla geldi Mazhar Bey. Doktorum da para üstü çıkmayınca fazla fazla silikon koydu.
Üzülme, üzülme Reyhancığım. Sana bu halde uçak kazasında bile bir şey olmaz. Çünkü dünyanın en büyük hava yastıklarına sahip olmuşsun. <laughs>
Aa, aa, Menkıbe Hanım teyze, siz nasıl buraya hemen geldiniz? Ben az önce evden çıkarken siz evdeydiniz.
<clears throat> Ben, e, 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 ben e, e, şey, <clears throat> şey oldu, e, şey... E...
Vay uyanık vay. Demek şimdi de beni denemek için annemin görünümüne girdin ha? Ulan şapşal hortlak, sen kiminle dans ediyorsun be? Yer miyim ben? Reyhan, sen kiminle konuşuyorsun?
<laughs> Menkıbe Hanım teyzeyle.
Menkıbe Hanım teyzeyle mi? Aa, annem burada mı? Ben niye görmüyorum ki?
Allah kahretsin. Beni yine görmüyor.
Aa, aa, Menkıbe Hanım teyze yok oldu.
Yürü, anca gidersin. Aptal hayalet.
Dur ya, şu lavuğu bir arayayım bakayım. Eh, seni bir gün bir yerde bulacağım elbet.
Alo efendim?
Ulan rahmetli adayı, seni var ya seni otuza bölüp her parçanı iftarda ayrı ayrı yiyerek orucumu açacağım. Seni İslami kurallara göre kıtır kıtır keseceğim. Derini Türk Hava Kurumu'na, dişlerini tesbih yapıp yeni camiye bağışlayacağım. Kapatmaya çalışıyorsun ha? Ulan lavuk! Kız kardeşime asılmayı sana öğretmezsem bana da kinler abi demesinler.
Kapan be artık, kapan be, kapan!
Kapatma lan! Kapatma diyorum sana!
Oh be! Kapandı. Sapık. Ne olan ba? Evde jöle borusun patladı. Her yerin jöle olmuş.
Ya dalga geçme Mazhar abi. Zaten çok heyecanlıyım. Hayatımda ilk kez bir kıza çıkma teklif edeceğim abi ya.
Alışırsın.
Şöyle annem.
Kızlar geliyor.
Çocuklar gelin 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 bir dakika. Herkes kendi kızının peşine düşsün ve işi bağlasın. Dikkat edin, kızları karıştırmayın ha. Hepinize bol şanslar. Hadi. Hadi. Generation! Allah Allah Allah. Aa, merhaba kızlar. Merhaba kızlar. Yelda Hanım, e, düşündüm de sizden hoşlandığıma karar verdim. Sizinle çıkmak istiyorum.
Aman Allah razı olsun ama tipim değilsiniz, ben sizinle çıkamam.
Niye?
Bu ne muhasebeci gibi kıyafet böyle?
Ee, Allah Allah, peki sizin tipiniz nasıl?
Benim tipim spor giyinen, renkli kıyafetlerden hoşlanan, modayı takip eden erkekler.
Ya.
Ee, demek tipiniz değilim öyle mi? E, peki sizin beğendiğiniz erkek tipi nasıl?
Ben uzun boylu erkeklerden hoşlanıyorum.
Hadi ya.
Evet.
Evet.
Dediğim gibi canım, sen benim tipim değilsin.
Niye? Tipiniz nasıl ki?
Ben şişman erkeklerden hoşlanırım. Senin gibi çirozlardan değil.
Ee, eğer izin verirseniz ben sizinle <laughs> çıkmak istiyorum yani.
Sen mi?
<laughs> Evet.
Sen benim tipim değilsin be koç.
Ee, peki sizin tipiniz nasıl? <laughs>
Ben sert, maço erkeklerden hoşlanırım.
Ha, sert ve maço ha.
Evet canım, ben erkeğin taciz edenini severim.
Ha.
Peki nasıl erkeklerden hoşlanırsınız?
Kırmızı giyinen erkeklerden hoşlanırım. Ama her şeyle tepeden tırnağa kırmızı olacak benim erkeğim.
Ee, kırmızı ha?
Evet, hem de cart kırmızı.
Müfit abi gevşiyorlar.
Hepimize bol şanslar icabında.
Generation! Kızlar merhaba. Ee, Yelda Hanım, bu sefer benimle çıkabilecek misiniz peki?
Olabilir, spor kıyafetleriniz iyi olmuş.
Ha.
Yarım saat sonra buluşalım mı? Şimdi ufak bir işim var.
Peki Yelda'cığım. Görüşürüz yarım saat.
Nasıl, hayalindeki gibi bir erkek olmuş muyum?
Eh fena değil, idare eder. Yarım saat sonra buluşabiliriz.
Çıkma teklif ediyorum icabında hani. <laughs> Yavrum.
Çıkalım tabii erkeğim.
Hmm.
Yarım saat sonra görüşürüz.
Evet, uzamış olarak e, tekrar geldim. Şimdi çıkabilir miyiz acaba?
Neden olmasın? Yarım saat sonra buluşalım mı?
Tamam.
Tamam.
Size ikinci kez çıkma teklif ediyorum. İster misiniz?
Eh ben de bu sefer kabul ediyorum. Bir yarım saat işim var. Ondan sonra buluşabiliriz.
Bu kez kesin kararlıyım gözüm abla.
Kararlı mısın? <laughs> Neye kararlısın anlayamadım.
Beni görüp görmeyeceğini kesin anlayacağım bir şey yapacağım.
O kıyafetlerle çok komik olacaklar. Merhaba. Merhaba. Siz yemeğe çıkmadınız mı? Fikrimizi değiştirdik.
E burada yiyeceğiz.
İyi, ben çıkıyorum.
Tamam.
Güle güle.
Görüşürüz.
Bay bay.
Salaklar lokmayı nasıl yuttular ama?
Hepiniz aynı bankanın önünde randevu verdiniz. Evet. O zaman salakları ihbar etme vakti. Ee, iyi günler, polis karakolu mu? Ben bir soygun ihbar etmek istiyorum. Evet, beş kişi tarafından yapılacak. Yok, hortumla değil. Normal şekilde yapacaklar.
Haber lan? İyi, senden ne haber? İyidir.
Ana! Ne yapıyoruz lan burada?
Evet çocuklar, burada mısınız? Buradasınız. Nasıl kerizledik ama kızları?
Bizde kimse başa çıkamaz be kanka.
E abi geleceklerdi, geç kaldılar.
Merak etme, birazdan gelirler.
Kimse kıpırdamasın. Eller yukarı. Teslim olun. Burada vurun.
Lan ne oluyor ya?
Pardon, bize mi dediniz acaba?
Size söylüyorum tabii. Sizden başka burada banka soyguncusu var salaklar.
Ne? Banka soyguncusu mu?
Yürü bakayım çabuk merkeze. Yürü. Yürüyün merkeze. Kaçmaya kalkanı vururuz. Tamam abi. Ee, propaganda he?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El